Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Gerilim yükseliyor. ABD'ye askeri tehdit, çok sert uyarı. Değerli izleyenler, Çin ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin egemenlik iddiasında bulunduğu Tayvan'ı ziyaret etmesi halinde askeri karşılık verebileceği uyarısında bulundu. Savunma Bakanlığı Sözcüsü Albay Tan Kefei yaptığı açıklamada, Çin tarafının Pelosi'nin adayı ziyaretine karşı olduğunu birçok kez dile getirdiğini, Amerika Birleşik Devletleri'nden Tayvan'ın bağımsızlığı desteklenmeyeceğine ilişkin taahhüdüne uymasını beklediklerini belirtti. Çin ordusunun herhangi dış müdahale ve Tayvan'ın bağımsızlığına yönelik plan karşısında ülkenin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü korumaya kararlı olduğunu vurgulayan sözcü Tan, Pelosi Tayvan'ı ziyaret ederse Çin ordusu boş durmayacak dedi. Tan, olası ziyaretin tek Çin ilkesini ve Çin-ABD diplomatik ilişkilerinin temelini oluşturan üç ortak bildirinin hükümlerini ciddi şekilde ihlal edeceğini, iki ülke ve iki ordu arasındaki ilişkilere zarar vereceğini ve Tayvan Boğazı'nda gerilimi artıracağını savundu. Tan'ın sözleri Çinli yetkililerin Washington'la özel görüşmelerinde Pelosi'nin ziyareti halinde olası askeri karşılığı da gündeme getirdiklerine dair iddiaları doğruluyor. İngiliz Financial Times gazetesi, önceki gün yayınladığı haberde Çinli yetkililerin Pelosi'nin Tayvan'ı ziyaret etmesi halinde askeri karşılık dair sert tepkiler verebileceğinin ifade edildiğini öne sürmüştü. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.